Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ın 7. bölümünde hemen klanımı göstermek istiyorum. Şöyle 632 bin olduk ve 95 kişiyiz. Arkadaşlar hemen gelin, yoksa bitecek ve başka kişiler gelecek. Oha, 3 kişi. Tamam, hemen başlayalım. Şöyle alalım. <clears throat> Ne alalım? Bunu alalım. Jesse. Ah, Dale çıktı yanıma. Şurada Bola bul var. Bola bul. Attık mı cini alırız. Atalım, cini alacağız oğlum biz. O bir cin. Sen nasıl bir şeysin? Hemen şöyle gidelim. Hadi hadi. Bak kaç oradan, kaç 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 kaç. Sen Dale'yi oynamayı mı bilmiyorsun lan? Kaç kaç. Hop. Onlar da alarken biz de arkalarından topu. Hemen gidelim arkadaşlar. Şöyle kaçtı. Abi siz birinci mi olacaksınız? Alacağım oğlum sizi. Sıkalım hadi. Uhu, uhu. Oha arkadaşlar gördünüz. Bak şu boya. Sakat abicim. Arkadaşlar bana arkadaşlık isteği göndermeyi unutmayın. Hemen şöyle. Şu ana kadar gönderenlerin hepsini kabul ettim. Ali 200 gönderdi, onu kabul ettim. Yenilmez gönderdi, onu kabul ettim. Battal Gazi gönderdi, onu kabul ettim. Charles gönderdi, onu kabul ettim. Popsy gönderdi, onu kabul ettim. Bir de DGF gönderdi, onu da kabul ettim. Klanıma gelenler şöyle <clears throat> sesim çok çıkmıyor. Özür dilerim yani. <clears throat> Gitti. Arkadaşlar klanıma gelenler şu ana kadar 15'e yükseldi. Şunu değiştirmeyelim, kalsın. Başlayalım.
Arkadaşlar bu arada yarın Free Fire'ın ikinci bölümü gelecek. Onu da söyleyeyim. Ya da cuma günü de gelebilir. Pek gün veremeyeceğim. Gel sen gel. İkiniz de gelin lan. Carly valla gıcık olacağım sana bundan sonra. Şöyle atalım hemen. Basalım. Oha 4400 izlenmiş. Attık mı alırız arkadaşlar onları. Aldım ikisini de. Bakalım şimdi attım. Ortaya atalım arkadaşlar. 5200 can oldu. Haydır kardeşim sen benim. Bak şu cini al, şu cini al. Cini almazsak işimiz biter bak. Beni çekecek, her türlü çekecekti. Canım 73. Tamam tamam gidelim dalalım. Alırsın lan. Bu alır yani. Arkadaşlar. Oynamaya bağlı. Carly nasıl vuracaksın kardeşim bana? Kim vurdu oğlum buna? Hemen aldık arkadaşlar. 13 rütbemizi yaptık. Oo, 42 verdi. Hemen şöyle. Hiç Brock oynamıyoruz arkadaşlar. Şöyle Brock'umuzu alalım. O BA çıktı, güzel. Yanıma BA çıktı arkadaşlar. Gençler hayırdır. Bak Frank sen niye karışıyorsun kardeşim? Pem hallederken şimdi Frank biraz mantıksız geliyor kardeşim. Hemen onu alayım. Oha! Gelmedi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi mermi gelmedi. Bunun gibiyle görmedim. Hemen şöyle gidelim. Olmuyor. Kimse yok. Orta bizi mekanın sahibi daha yeni geldi olayım. Dur. Elbet bir gün. Abicim sen BA oynamayı mı bilmiyorsun? İkimiz de öldük ama biz ikinci olduk arkadaşlar. Hemen şöyle yemeğimizi aldık. İnşallah bir karakter çıkar arkadaşlar. Oo, şöyle kulübümüze bakalım. Gelmiş çıkmış. Hani hala 95 kişiyiz. Arkadaşlar şu 30'u da alalım. Hemen oynayacağım yine ama şunu bir 12 rütbe yapalım. Uuu, Mr. P. Oyna lan oyna oyna ha. Bibi. İki tane Bibi var. Acaba ikisi de aynı takımda mı? Düşünsene bir de arkadaşlar aynı takımda iki Bibi. Gel Mr. P. Alalım şunu. Sık sık. Bak adam dibimde ya. Hayır değilmiş. Bibi ile bu aynı değil. Bak abi Mr. P oynamayı bilmiyor mu? Arkadaşlar aslında Mr. P Bibi'yi alması lazım. Almadı. 12 rütbe yapmadan oynamam arkadaşlar. Vallahi açmam o kutuları. 12 rütbe yapacağım. Arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Şimdilikten söylüyorum. Hemen şöyle ortaya attım mı gelecek mi yok. Aa geldi bak bu sefer tutturdum. Aldı helal. Onu aldık. Arkadaşlar yeni bir klan kuracağım. YouTube babalar diye. İş gelirsiniz. Birazdan kurarım arkadaşlar. O klana da gelebilirsiniz. Bimcele de gelebilirsiniz yani. Benim için sıkıntı yok arkadaşlar. Aha Empir'imi aldı. Galiba 12 rütbe olacak. 12 rütbe olacak. Evet 12 rütbe yaptık ve hemen şöyle kutumuzu açacağız. 10 ekstra verdi.
MA74. Arkadaşlık isteği de atarsınız arkadaş. Bir karakter mi? Yok. Arkadaşlar ben size ne öğreneyim? Tara çıkarmayın. Tara çıkarmayın abi. Tara çıkarınca bakıyorsunuz. Karakter çıkmıyor. Aldık hepsini arkadaşlar. Markette güzel yok. <clears throat> Şöyle boğumuza bakalım. 75 az paraymış. Bir de Karlı 75. Kaç seviye oldu? 4. Boğda 4 oldu. Hemen şöyle kulübümüzden çıkalım. Ve yine bir kulüp açalım. Adı da hemen söylemedim. Yo U T yoktun abi, bu ne? Ne olsun? YouTube babalar olsun. Hepsi küçük olsun. Arkadaşlar gelirsiniz klanıma. Ay ara diyorum ya. Kulüp oluşturalım. Şöyle rozetine kral şapkası. Sıfır kupa her gittikçe artacak arkadaşlar. Kulübün adı. Hemen kurduk. Şöyle açıklaması da hemen yazdık. Arkadaşlar her gittikçe 200 kupa artacak. Ama şimdiden 0 kupayla başlayalım. Oha, oyunda en fazla 25.000 kupam var. Tamam, hemen <clears throat> oluşturduk. 5000. Başlamayın, gelirseniz yardımcı, yani yardımcı lider de yaparım arkadaşlar. Davet gönder dedim mi? Şöyle. Hemen çıkıyor. Arkadaşlarınıza davet gönderirsiniz. <clears throat> Çıkar. Hemen <clears throat> şimdi ne yapalım? Hangi karakter alalım? Arkadaşlar siz yorumları yazın. Hangi karakter alın diye. Bir tane arkadaşımız Tara alın demiş. Tara ile oynayacağım. Yani kararsız kalıyorum arkadaşlar. Siz söylerseniz daha iyi olur. Yine hatırlatıyorum, kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bildirim de açmayı unutmayın.
Ben giderim. Şu Rico var. Rico'yu Rico'yu alır arkadaşlar. Oynamaya bağlı. Oha! Ultimate'i niye kullanıyorsun lan? Isınamadım arkadaşlar bir ya. Aslında yakın mesafe olsa Emperor'u alırdı. Ama ne yapacağız arkadaşlar? Şu an adaletsiz var. Lan anca adama dalınca mı alıyorsun? Gel bana. Gel babana. Allahu Ekber. Lan istemiyordum. Lan oğlum. Sen kaç bari ya. Arkadaşlar bu ne? Vallahi kafayı yiyeceğim. Tamam. Bir el daha kaybedelim. Ama bir el daha kaybedelim. Kazanalım ya. Leon var. Kazanalım arkadaşlar. Şöyle gittim mi? Arkadaşlar. Evet. Şöyle. Burada. Hemen. Ultimate'i kullanacak. Ve bana kullanmadı arkadaşlar. Oha, Frank nerede dedim. Uf uf. Çok can götürdü. Aha sıçtık çıktık. Sıçtık dedim. Gel lan sen buraya arkadaşım. Allah kaç kaç kaç. Alınmaz bundan üç mücü. Ama bak öldüreceğim abi bak. Birinci olacağım. Öldüreceğim. Hiç merak etmeyin. Max var. Max'i de öldüreceğim. Arkadaşlar bu arada Max 4 vuruyor. Yani şöyle 3 vurmuyor. 3 vuruş vurmuyor. O 4 vuruş vuruyor. Oha burada değil mi? Shelly var şurada. İmkansız. Heh, yes. Benim istediğim buydu. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Birinci veya ikinci olmaya çalışacağım. Barley'ne. Bari düzgün oyna. Poco'yu alalım. İlk açılışımızı yapalım. Sen hayırdır lan? Aldık şöyle. Canım çok az kalmıştı arkadaş. İçim gitti. Vallahi içim gitti arkadaşlar. Öleceğim diyor bir korktum. Ama Korkmak her zaman kötü şeydir. Hop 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 hop. Boş boşuna ulti attım abi. Bundan sonra nereye atacağımı hemen hop. Hemen şöyle. Ve arkadaşlar videomun sonuna geldik. İyi akşamlar. Kanalıma abone ve like atmayı